Sıraysır. Sıraysır nedir? Yeşil mercimekli bulgur pilavı çeşitleri annem yapar çok sık sık. Bu sefer mahalleye yapıp dağıtacağım ki mahalle protein almıyor uzun zamandır.
Soğan benden olsun. Hayır gelsin bana da. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin hayrınızı.
Canım mahallem protein alsın.
<laughs> He, mercimekli. Bak. Oturdu.
Ne alaka?
Bir, iki, üç.
Ya Allah.
Gel, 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 gel.
Dur çek.
Elim yandı. Çekme ha.
Sen de Lütfiye yenge gavura döker gibi şar diye. Hani freni? Biraz tekerleğe yardım et. Clara'yla bir oldu.
Tamam burada.
Ay ne güzel pembe pembe oldu ha.
Bu lezzetini bu veriyor işte.
Tam kıvamı. Ya niye koydun gene?
Bak ne güzel. Ha. Ha.
Sen var ya komplo kuruyorsun Clara'ya. Bastın yağı, tuzu.
Bak şimdi ne güzel olan. Gidenlerin hepsi döndü, senden haber alamıyorum.
National Geographic belgesel programımıza hoş geldiniz. Yamaçlı yaylalarında bir teyzenin bulgur pilavı yapıp mahallesini türkülerle karşılaması, ne kadar güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Bir yandan Clara'mız sandalyesinde otururken gelecek olan bir tabak bulguru bekliyor, karnı doysun. O sırada annem zorla zeytinyağını paylaşıyor. Kım kım küçük küçük getirip parça parça arıya gitmesin diye çabalıyor. Lütfi yenge 10 kere bulgurun tadına baktı.
Eyvallah حلو دوقي حتى.
Mahallemizi virüse boğacak. Evet, tekrar tadım başladı kaşıkta gördüğünüz üzere. Benim annemin de eli girdi şu an. Bak, evet. Hop ağza soktu. Ve konuya müdavimin yaylamızın kedisi Çidoloş geliyor. Kokuyu alan Çidoloş acıkmış.
Soğan. Oturun, hiç acele etmeyin.
Soğanın yeni ismi Suvan.
Ben gideyim
Çok mu pişirdik? Tam videomu izlerken ben de mercimek götürmüşüm. Semih seni izliyordum, mercimek getirdin diyor.
Aa.
He.